Merhaba arkadaşlar. Bugün size unuttuğumuz Wifi şifresini nasıl öğrenebiliriz onu göstereceğim. Ayarlara giriyoruz. Wi-Fi'ye tıklıyoruz. Wi-Fi'mizin adını bulduğu yere basılı tutuyoruz parmağımızı. Daha sonra burada bir Q R kod çıkacak. Buradan ekran görüntüsünü alıyoruz. Küçültüyoruz. Google tarayıcıyı açıyoruz. Google tarayıcıda mikrofon işaretinin sağındaki okutma butonuna tıklıyoruz. Daha önceden, e, ekran görüntüsü aldığımız resmi açıyoruz. Yukarı doğru kaydırıyoruz. Gördüğünüz gibi Wifi şifremiz burada gözükmektedir. Hoşça kalın.